Efendim, bu şah pilavı.
Kokusu bu kadar güzelse kim bilir yemek ne kadar lezzetlidir. Bana ne zaman yemek verilecek Bihari Bey?
Anirudh yemeğini yedikten sonra. Annen sana kocanın yemek yedikten sonra yemen gerektiğini söylemedi mi?
Bihari, Anirudh abinin yemeğini çalışma odasına götür. Orada yiyecek.
Evet efendim.
Şey, şimdi yiyebilir miyim acaba?
Amca bizimle yemek yemeyecek değil mi? Çünkü daha önce bize onun temiz ve uğurlu olmadığını söyledin.
Hayır. Bizimle yemeyecek. O yerde yiyecek, yere oturacak. Bondita, taklitçi bir yalancı gibi sen de sofrada yemek yemek ister misin? İstemezsin değil mi? Yerde yemek çok daha doyurucu ve sağlıklıdır, öyle değil mi Bondita? Ayrıca sen yatağını ıslatıyorsun. Bizden çok daha uzak bir köşede yiyeceksin.
Yatağını ıslatan. Bu iyi bir lakap oldu.
Bihari!
Buyurun efendim. Ben de sizin yaşınızdayken böyle kırk elli tane yerdim bundan. Hepsini yiyin.
Bunlar soğuk.
Bihari! Erkeklere sıcak yemek vermen gerekiyor. Soğuk pirinç yemeğini Bondita'ya ver.
Neden kız erkek ayrımı yapılıyor ki? Anirudh bana her ikisinin de eşit olduğunu söylemişti.
Ne oldu Bondita? Sorular seni rahatsız mı ediyor yoksa? Kendini kötü mü hissettin?
Merak ediyorum da rüzgar da sıcak veya soğuk esmek konusunda ön yargılı mı acaba? Yani bu yemek yerine eğer rüzgar olsaydı kızlara her zaman soğuk, erkeklere de her zaman sıcak eserdi. Öyle değil mi amca? Erkekler terler, kızlar da üşürdü. Böyle bir şey mümkün mü amca? Eğer değilse o zaman neden kızlar ve erkekler arasında ayrım yapıyoruz? Bence böyle bir ayrım hiç yapılmamalı. Yani ben bunu doğru bulmuyorum gerçekten.
Bondita, sana güçlenmek için soğuk yemekten veriliyor. Ee, e, toprak ana gibi. Sen de herkesin yükünü taşıyabilirsin ve dayanıklılığın artar. Bunda yanlışlık var mı?
Mabetlerde dua edilirken neden evin kadınları zayıf kabul ediliyor? Bunu hiç anlamıyorum. Bence herkes eşit olmalı amca.
Hayır. Sessiz ol. Sürekli tartışmak zorunda mısın? Acıkmıştın değil mi? Hadi ye. Bu ağzını kapalı tutar.
Doğru bildin amca. Eğer ağzında tatlı olursa susarım o zaman.
Bihari. Batuka su ver.
Yatağımı ıslatmamdan dolayı zaten herkes bana çok kızıyor. Ben de o tatlıdan istiyorum. Ama isteyemem ki. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Masada tatlı var ve ben alamıyorum. Bu hiç iyi değil. Gerçekten canım çok çekti. Ağzım yanıyor. Bu çok acı.
Acı mı geldi? Su iç.
Eğer su içersem azarlanırım Bihari, unuttun mu? İçemem. Anirudh bana günlük sabit bir miktarda su içmemi emretmişti, hatırladın mı? Bana başka bir şey ver çabuk hadi. Bana bir tatlı ver hadi sene. Önündeki şu tatlıdan mesela yani. Bu çok baharatlı, bana tatlıyı ver.
Amca, sofrada bile ayrımcılık var.
Burada bence hiç ayrımcılık yok A- avukat bey. Yerde oturarak yemek yemeye alışığım ben zaten. Ama neden benim tatlımı Batu'ya verdin ki? Kardeşin olduğu için mi? Bana sorarsan bu ayrımcılık oluyor.
Hayır Bondita. Batuk'a o tatlıyı kardeşin olduğu için vermedim. Ona verdim çünkü bugünden itibaren tatlı ve tuzlu hiçbir şey yemeyeceksin. Bundan sonra çerez, tatlı ve atıştırmalık asla yemezsin.
Ama neden? Susuz kalmam yeterli değil mi zaten? Yoksa sen aç kalmamı da mı istiyorsun?
Tabii ki yemek yiyebilirsin ama bunları yemezsin. Bir kitapta tatlı ve tuzlu yiyeceklerin bizi susatıp daha fazla su içmemizi sağladığını okumuştum ve eğer fazla su içersen o zaman da yatağın biliyorsun durumu. Bondita, sorunlarını azaltmak istemiyor musun sen?
Başkasına bir şey verilmezken ben o tatlıdan aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.